Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar çölde arkadaşlar utopya'ya gidiyoruz arkadaşlar. Çölü gezeceğiz. baya eğlenceli olacak yani Oğlum ne yapıyorsunuz orada? Atlıyız <laughs> arkadaşlar. Buradaki görevli de diyor ki ben diyor size çöl boyunca yardım edeceğim falan filan diyor arkadaşlar. O değil de araba abi sallana sallana gidiyor vallahi billahi. <laughs> araba abi. Oha arkamdaki bu maske ne oğlum? Arkamdakinin arkamdakinin arkadaşlar değişik bir maskesi var. Vallahi korktum ha Bu arada arkadaşlar like'lara abone Gerçekten Day like Patmos bekliyorum. Like'lara abone... Oh bu ne? Ne oldu? Yanında kurtlar falan filan var. Abi karşımıza bir şey çıktı gördünüz mü? Abi vallahi gerildim. Kule bak diyor. Oha ağaç var abi dikkat edin. Abi ağaç. Abi ciddi misin sen? Çölde seyahat etmeye çalışırken. Abi ağaca çarptık. Oha abi araba uçmuş. Gözünü seveyim araba hurdalığa dönüşmüş abi. Yoldan aşağı tabii ki de buradan yuvarlandık. Çok güzel abi. Vallahi çok güzel. Tamamdır abi. Çölün ortasından e, 24 saat e, hayatta kalmaya çalışacağız abi. Vallahi arkadaşlar çöle böyle eğlenmeye geldik. Dolaşalım diye geldik arkadaşlar. E, hayatta kalmaya dönüştü. Vallahi ne diyeceğim bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar linki başa da unutmayın. Like atan inşallah herkes istediği her şey olur arkadaşlar. Hayatlı istediği her şey olur diyorum yani. Diyor ki dikkatli olun falan filan diyor. Ee, Biz neredeyiz falan filan der. Gerçekten şu anda konuşuyorlar. Vallahi arkadaşlar başımıza yine olaylar geldi abi. Ne diyeyim yani. Vallahi arkadaşlar ben nereye gitsem bir e, arabayla bir yere gidiyorum. E, yürüyerek bir okul gezisine çıkıyorum. Başımıza kötü kötü olaylar geliyor. Vallahi yani artık Oha, ağacı tepesine çıkalım bari. Yardım çağırıyorum. SOS falan yazalım abi. Bu arada arkadaşlar şöyle bilgilendirme vereyim. Eğer bir yerde böyle... Ee, nasıl Desem e, Mahsur Falan Kalırsanız Arkadaşlar e, SOS Yazıyorsunuz Yani SOS Yazıyorsunuz Arkadaşlar Bu Dünya Çapında Yardım Çağrısı Demek Yani Uçakla Falan Birisi Geçerken Görürse e, siz Arkadaşlar Hani e, Kurtarıyorlar Yani Bunu Da Böyle Söyleyeyim Dedim Leyla'yı Takip Edin Dedim Aa Ev Varmış Burada Tamam Eve Gidelim Abi Kamp Gelmişiz Zaten Galiba E Tamam Vardık ama araba perte çıktı. Dönüş nasıl olacak abi? Dönmeyeceğiz. Sonsuza kadar, sonsuza kadar buradayız. Neyse yataklarımız var en azından. En azından abi şöyle bir sıkıntı olabilirdi yani. Arabayla olay iyi yönden bakmamız lazım. Arabayla buraya gelirken yolun daha yarısında kaza yapabilirdi. Ama en azından biz vardıktan sonra kaza oldu. Yani e, iyi yerinden bakalım abi. Moralimizi bozmayalım arkadaşlar. Şimdi abi ben abi şu köşedeki yatağı al alırsam alırsam. Şöyle tepeye. Abi gözünü seveyim. Oğlum insan bir merdiven koyar, bir şey koyar. Gözünü seveyim. Bu nasıl bir yataktır ya? Ben köşe yatağı alayım. Bu arada arkadaşlar ya, ben yataklarda duvar kenarı yatağını çok daha seviyorum. Ee, sırtımı duvara vermeyi çok daha seviyorum. Ee, mesela şurada mesela şu en köşedeki yatak mesela. Pencere değil de şu mesela penceresiz bir yer varsa hani şu duvar mesela bayağı bir hoşuma gidiyor yani. Kendimi böyle daha bir rahat hissediyorum. Ee, i̇yi şanslar diyor. Abi araba kaza yaptı. Daha ilk günden şanssızlık oldu. Ne şansı? biz şimdi ne yapacağız dedi bir şeyde diğer çocuklar. Vallahi arkadaşlar diğerlerini tanımıyorum bu arada. E, ee, biraz kahvaltı yapalım yumurta yapalım diyorum. Ee, ben diyor etraflarda birkaç tane şey gördüm diyor. Ee, meyvedir bilmem nedir yumurtadır falan filan böyle martıların yumurtası herhalde. Bir dakika. Aha bu ne? Bu ne abi böyle? Ya aa! Abi tuzak var burada. Abi dikkat edin tuzaklar muzaklar var burada. Gözünü seveyim abi. Aa bak orada da yumurta var bir tane. Abi gözünü seveyim tuzaklar zehirli bilmem bu ne abi böyle birisi tuzak mı kurdu yoksa bu yani olması mı gerekiyordu yani. Ben şu yumurtayı alayım da abi. Şuradan aldım abi bir tane daha yumurta. Oğlum diğer bir tane daha yumurta bulun. Vallahi bir tane daha yumurta bulun. Aa baksın her yer tuzaklar var. Vallahi arkadaşlar ne yapacağız bilmiyorum ama şu illeri. Aa buldular tamam güzel abi güzel. Sonunda yumurtalara bulduk diye, ihtiyacımız olan yumurtaları bulduk diye ben şu tuzak olayını anlamadım yalnız abi. Yani e, iyi iş diyorum. Herkes kabine geri dönsün. Vallahi bir yemek yiyelim abi. Yani şöyle bir yumurta yiyelim, protein falan filan şöyle bir kendimize gelelim yani. Vallahi yalnız e, şeyi uyuz oldum. O tuzaklara uyuz oldum abi. Aha. Yumurta. Abi şimdi aklıma arkadaşlar şu geliyor. Ee, yani tuzaklı Aa, bir dakika takıldık. <laughs> takıldık. Şimdi yiyeceğim de. Tuzaklar vardı, bilmem neler vardı. Şimdi ben abi oradaki bulduğum şeyleri yumurtayı yiyebilir miyim? Ne bileyim abi? Ben açıkçası gelirdim yemeyeceğim, gerçekten yemeyeceğim abi. Yani ben de arkadaşa şöyle bir huy var. Yani güvenli olup olmadığını bilmediğim zaman hani yemiyorum arkadaşlar. Gerçekten. Mesela şimdi bu yumurtayı yapan kişi olsun bilmem ne olsun tam tanımadığımız için buraya arkadaşlar normal görevli olarak geldiği için vallahi ben şey yap. Ah! Ne oldu? Ne oldu abi? İki kişi zehirlenerek mi öldü yumurtadan dolayı? Şey dedi kulağı başka ben bir yer falan filan gördüm. Arkadaşlar galiba başımıza olaylar gelmeye başlayacak ha. Vallahi iki yememişim. Vallahi arkadaşlar kendimize dikkat ediyoruz abi. Kendimize dikkat ediyoruz. Yolda arkadaşlar bir garip bir şey e, görmüştük biliyorsunuz silüet gibi garip bir şey görmüştük. Eee hani... Siz gördünüz bilmiyorum böyle çok hızlı gelip geçti. Vallahi hani bir de araba kaza yaptı bilmem ne falan filan bir de o tuzaklar falan. E, vallahi ben abi şey yapamıyorum yani. Bu ne? Petrol ha Ga şeyler petrol ofisi herhalde burası. Bak burada da şey var. Bak demek ki bayağı iskay burası. Baksanız yüzyıllar önce mesela buraya gelmişler mesela petrol ofisleri falan filan. E, hepsi şey olmuş abi. Vallahi arkadaşlar bayağı değişik olaylar dönüyor. Başka bir yer daha var girelim. Yine yataklar var burada. E o zaman bu şu mu demek oluyor ya? Buraya da bizim gibi başkaları sürekli geliyor mu yani? Aklıma abi kötü kötü şeyler gelmeye başladı. Bir düşünsenize mesela şöyle iki tane ev var ha full yataklı. E, bir tane de şirket var böyle. E, mesela diyor ki sizin e, çölde tur yapacağız diyor. Çölde gezeceğiz diyor. Ve sizi buraya getiriyor. Burası bildiğin arkadaşlar insanları getirip e, kaybetti. Aa! Abi. İnsanları getirip kaybettikleri bir yer olabilir diyecektim ki. Abi. Sanırsam ayva yedik abi. De herhalde şu anda herhalde ee, bilmiyorum abi ama lanetli bir yere geldik abi. Başımıza büyük olaylar geldi. Bir orada böyle bir ev olması bir de burada böyle bir ev olması. Vallahi arkadaşlar pek hayır alamet değil yani. Pek hayır alamet değil. Aha. Gece 1. Gece 9.30 arkadaşlar şu an nasıl? 9.26. Ne yapacağız? Geri döndük herhalde aynen. Abi çadır, çadırlara falan mı girse, evin içine girelim abi, eve girsek şimdi ateş batış, yangın mangan olmasın abi. Ee, gördüğünüz kadarıyla diyor şey yapmamız lazım diyor. Ee, yerde yatan birisini gördüm ben diyor kulu. Nerede abi? Yerde yatan birisini görmüşler. Ee, ateş yakalım falan filan diyor. Vallahi arkadaşlar benim ee, odun bulacağız abi, çok güzel. Uzaklaşmayın abi, dikkatli olun abi. Vallahi bak yine tuzaklar var bak, yine tuzaklar var abi. Yine tuzaklar var. Dikkat edin abi. Dikkat edin. Ben şuradaki odun alayım abi. Bir de şu ileride var sanırsam. Hop şuna gidiyorum. Bir tane de sanırsam şu arkada alacaklar abi. Ve dört tane olacak. Vallahi arkadaşlar yani. E, geldiğimiz yer pek hayır alamet değil arkadaşlar. Harbiden ayva yemiş olabiliriz yani. Ben de şu ileridekine gideyim bari abi. Diğerleri kimse oraya gitmedi yani. Şunu alayım bir an önce kaç. Aa al topladılar güzel tamam. Abi o değil e, benim kafama takılan şey hiç arkadaşlar bizim hani başımızda duran görevliler hiç şey yapmıyor yani a diyor yumurtadan dolayı böyle midesi bulananlar oldu ne bileyim yerde yatan adam gördüm dedi zaten birisi pek takmadılar ondan sonra tuzaklar var ne bileyim ondan sonra bir canavar şeyi gördük falan filan yani pek arkadaşlar şey yapmadılar yani pek umursamadılar abi ben yani biraz şüphelendim açıkçası. büyük ateşi kurduk diyor. Eee ısınabiliriz tamam otobüsü düzeltene kadar diyor. Herkes diyor yatağında yatsın diyor. Herhalde yarın da, yarın 1-2 güne falan otobüs herhalde tamir edeceklerinde daha malzemeler falan filan varmış sanırsam. Ee, tamir ettiklerinde o kilitli mi? Anahtarla açın abi. Ee, tamir ettiklerinde tekrar şey yapacakmışız abi. O anahtarı kaybetmişler bir de galiba. Abi gözünü seve ciddi misiniz abi? Abi evin de anahtarı kayboldu abi. Bildiğin bu sabotaj yani. Ayva yedik arkadaşlar gün 2 Eee gece kor çok korkunçtu dedi Kulo Oha garip dedi ben eee Arayamıyorum herhangi bir yere diyor bizim olayı yardım Abi otobüsü tamir etmeye çalışan kız dedi gece baya bir korkunçtu dedi Ben bir daha tamir etmeyeceğim dedi Diğer kız da dedi ki diğer görevli de dedi ki ben Telefonum çalışmıyor dedi yani arayamıyorum dedi Ve kapıyı da açamıyoruz abi Vallahi arkadaşlar şu anda bildiğin Eee Ayva yedik galiba abi. Vallahi bir kas, kasaba denk geldik herhalde. Bir cam, ya bir garip bir şeyler oldu abi. Şu anda bildiğin şurada 10 kişi falan nasıl sadece 2 kişiyi de kaybettik herhalde. Onlar nerede bilmiyorum. Ayva yedik arkadaşlar. Gerçekten ayva yedik abi. Bence camı falan kıralım abi. Camı kırıp içeri girelim yani. Ne bileyim buraya da 2 odun çekeriz abi. Rüzgar da girmez. Güvenli şekilde kalırız. Ama çıkışı bayağı sıkıntılı. Belki arkadan açılır abi. Tamam. Diğer kabine gittik. Tamam. Eee neden dedi kapı kapalı falan filan Abi içeride kapılar kapalı Abi Evet Başımızda yine bir olay geldi abi galiba Abi deprem oluyor Vallahi sallanıyor Abi yer hareket ediyor abi. Abi, abi abi yedik Abi abi gözünü seveyim Abi Belli oldu arkadaşlar ne yapacağımız belli oldu Evet evet abi Ne yapacağımız belli oldu Biz neredeyiz Abi gözünü seveyim ee, arkanıza bakın diyor. Ne oldu? Darkness karanlık. O karanlık sizi yakalayacak diyor. Çok karanlık diyor. Abi gözünü seveyim. Sakin, sakin. Geliyor mu bir şey orada? O, geliyor vallahi geliyor. Sakin abi, dikkatli olun abi. Abi gözünü seveyim. Zamanımız bayağı azaldı. Tamam, tamam. Tamam geçtim abi. Geçtim abi. Dikkat edin abi. Gel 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 gel. Abi çok güzel. Yarımızı kaybettik. Çok güzel abi. Gerçekten çok güzel. Vallahi arkadaşlar artık ne böyle çöl yolculuğuna çıkarım ne otobüs kestireceğim Evet evet abi ee, Vallahi arkadaşlar ee, Nereye gitsem başım olaya giriyor artık yani ee, tedbirli... <laughs> tedbirli olacağım abi gözünü seveyim Aa, Bu da böyle olmaz ki ama abi ya Evet tepeye geldik abim ee, She leaves strange Start happen diyor Şey diyor Bizim görevlideki kız ortadan kayboldu diyor. Aklıma kötü kötü şeyler geliyor diyor da ee, kötü bir insan olabilir belki buradaki diyor. Geri gidelim çadırlara. Abi şey dediler. E, bizim başımızdaki insanlar yüzünden böyle olmuş olabilir dediler abi. Bak yavaş yavaş akıllı. Aha. Gece akşam 7. Orada bekliyorlar abi. Aha geldik. Abi şu e, lay layı ile arkadaşlar. Şu kulo. Sıkıntı. Everyone please. Eee, how about we tell stories? Hikaye anlatacağız falan filan diyor. Çok garip şeyler oluyor diyor. Ben anlamıyorum. Neden dedi bir tane çocuğun de Abi gözünü seveyim. Eee... Hiç ev yapabilecek miyiz falan filan diye sordu. I don't even know. Ben artık hiçbir şey bilmiyorum diye Kulo korkuyor. Daha bileyle çok rahat davranıyor abi. He bak bak diyor ki sakin olun beyler diyor. Benim planım var diyor. Eee... Buradan gideceğiz diyor rahatlıkla diyor. Sakin mi olalım? Nereye gideceğiz? Biz burada çölün ortasında kaldık diyor. Abi ne arabamız var ne bir şeyimiz var. Kapak kilitli. Canavar şey oluyor. Engeller çıktı. Daha demin yer açıldı. Bilmem ne oldu. Abi gözünü seveyim. Nasıl sakin olalım? Ee, abi sanırsam ayvayı yedik diyor abi. <laughs> abi aha. Bu ne? Bu ses ne abi? Abi vallahi gerildim arkadaşlar ben. Vallahi gerildim. Vallahi gerildim abi. Bir aha ne oluyor abi? Abi yukarıdan zombiler yayıyor. Abi mez mezarlık var bir zombiler var bilmem ne var. Hayal mi görüyoruz abi? Ne oluyor şu anda? Vallahi arkadaşlar şu anda ne yapacağız ne edeceğiz bilmiyorum ama şu ağacı tepesine çıkabilir miyiz abi acaba? Yok abi ağacı tepesine çıkılmıyor bir dakika. Şu ağacı tepesine çıkabilir miyim abi? Ben şu ağacı tepesine çıktım abi. Gelemezler buraya bir şey olamaz. Abi tırmanamazlar değil mi? Ta Ağacı temizle çıktım abi. Abi gözünü seveyim ne oluyor ya böyle? Abi sanırsam e, ben aha yine geldik yerimize. E, bu nasıl bir hikayeydi falan diyor. Abi Leyla çok şey yapıyor abi. E, no one see bunu kimse görmüyor. Hayal mi gördük biz daha demin Siz muhtemelen yoruldunuz çocuklar diyoruz. Biraz uyuyun diyor abi. Kulo da delirdi. Abi sanırsam arkadaşlar evet biz dinlensek iyi olur dedi sanırsam arkadaşlar hayal görmeye başladık abi. Zaten e, zombiler gittikten sonra tak burada uyandık anlık bir hayal gördük abi. Anlık bir hayal gördük abi ve kapı da açıldı çok güzel. Çok güzel abi. Hep hayalimdir yani çölün ortasında e, kapa kilitli sonra kendi kendine kapa açılıyor. Hayal görüyoruz falan. Gerçekten abi diyecek bir şey bulamıyorum hepimiz aynı odada kalalım bari abi. Gözünü seveyim. Vallahi gerildim yani. Gerçekten gerildim abi. Şöyle yatay yatayım. Burası neresi? Gün 3. Saat e, sabahın 8.30 arkadaşlar. Geldik abi tekrardan. Gözünü seveyim. Aha. Tamam. Ee, günaydın diğer herkesi diyor. Aa ee, otobüsü kulağı tamir etmiş. Çok güzel abi. Ben iyi hissetmiyorum dedi Gabi. Bir dakika dur bakayım. Otobüs nerede abi? Otobüs hala şey sim ee, burada bir kasap marketi var diyorum. Ee, belki orada diyor e, yemek bulabiliriz. Abi gözünü seveyim kasap masap çölün ortasında ne arasın abi bu bir oyun abi başımıza bir şeyler geliyor arkadaşlar. Abi etler var. Abi ne oldu? Abi bir de onların abi gerçek abi insan oha cesetler var. İnsan kasaba abi bu. Aa kayboldu. Bunlar o, da insanların etleri mi yoksa? Bu korkunç. Abi buradan uzayalım bir an önce. Bak şurası bir şey var abi. Aşağı giden bir yol var. Abi açıldı galiba orası. A açıldı galiba. Tahtaları çektiler çünkü. Abi aşağı indik. Çok güzel abi. Çok güzel. Bulduğumuz her dili atlayalım zaten. Aha. Ee, siz hepiniz yalan söylüyorsunuz diyor. Şimdi diyor. Her şeyin sonu diyor. Bilinmeyen birisi şu anda konuşuyor arkadaşlar megafon gibi bir yerden. Ee, kaçmaya çalışın diyor. Sadece 55 saniyeniz var diyor. Bir dakikamız bile yok abi. Abi gözünü seveyim. Vallahi arkadaşlar gerçekten ne diyeceğimi şu anda bilmiyorum abi. Şuradan şöyle. Aman abi gözünü seveyim. Vallahi gerildim abi. A tamam. Aa, vallahi gerildim abi. Uyuz oldum abi ya. Vallahi uyuz oldum abi. Niye biz kasaba gidiyoruz ki abi yani çölün ortasında kasap kasaba gidilmez abi yani. Tamam. Abi yapıyoruz galiba diye ya. yapabiliriz abi bunu yapabiliriz abi kendimi de bir yandan gaza getiriyorum. Vallahi gerildim yalnız abi vallahi gerildim düştüğüm anda her şey biter abi. Şöyle. Tamam yaptık galiba yaptık abi vallahi yaptık abi gel abi gel dikkat et herkes yaptı mı çok güzel. Çok güzel abi gel gel gel. Gel abi Abi o değil arkadaşlar. Bizim bir an önce buradan uzamamız lazım. Ne kulu ne bizim başımızda duran böyle e, seyahat görevlileri falan filan arkadaşlar. Bunlar ben size söyleyeyim iş birliği yapıyor olabilirler abi şu anda. Yani e, yolun ortasındaki ağaç ne bileyim ne bileyim yani. En azından fren bari yapsa en azından bir şey olmazdı. Direkt bu da o zaman girdiler yani. Siz akıllısınız diyor yaptınız diyor. E, oha sadece 35 saniyeniz var ve tekrar kaçın bakalım dedi bu sefer. Abi bu ne? Abi gözünü seveyim ya ciddi misin abi? Tamam. Abi vallahi gerildim ya. Abi şu kaşadan atlayacağız sanırsam. Dikkat edin abi. Vallahi dikkat edin abi. Tamam. Şuradan şöyle. G yaptık abi yine hepimiz yaptık. Çok iyi be. Çok iyi be. Vallahi çok iyi abi. Abi bu engeller falan filan yani bir kasaba gitmemiz falan arkadaşlar. Ben kesinlikle Kulo ve Layla'dan arkadaşlar şüpheleniyorum. Ee, yani bir an önce arkadaşlar bence onları beklemeden direkt kaçmamız lazım abi bizim Bunlar otobüsü bir kere tamir ediyoruz dediler Tamir edemiyoruz dediler oyalıyorlar yani bir nevi Bence arkadaşlar bu canavarla anlaşmalı olabilirler abi Oha hapishaneye geldik abi çok güzel ee, Ben biliyorum diyor siz diyor çok kolay geçtiniz diyor Ama diyor bu sefer diyor Biraz diyor fedakarlık yapmanız gerekiyor diyor Abi oylama ben Breba'yı seçtim. Oylama yapacağız abi. Kimi, yak kimi e, feda edeceğimize. Abi gözünü seveyim ciddi misiniz abi? Ben Breba'ya oy verdim ama. Abi beni seç... Hmm. Abi kimi seçtik? Kiminse kafanız beni yapmayın da abi. Abi! Beni mi? Beni mi seçti herkes? Abi beni değil. Breba'yı seçmişler. Abi Breba yanıyor. Aa! Abi! Gözünü seveyim. Demirin arasından geçti yanınıza. Dur bakayım bir dakika. Demirin arasından şöyle geçebilir miyim? A Geçtim ben de geçtim abi. Abi bu ne? Abi ya. Abi bu nasıl bir şey abi böyle? Abraba geldi. Ne oluyor abi şu anda? Arkadaşlar şu anda bilmiyorum hayal dünyasında mıyız değil miyiz? Ama ne oluyor bilmiyorum abi. Kasabın önündeyiz şu anda. Eee... Ben hala diyor, kulo diyor. Ben hala otobüsü tamir edemedim falan diyor. Gerçekten utanılacak bir şey, kulo nasıl tamir edemezsin diyor. Daha fazla şey yap diyor. Abi lay Layla ile kulo biz oyalıyor. Daha nasıl sempatik olabilirim diyor. Rahat olabilirim demek istiyor yani. Ne zaman otobüs tamir edeceğim? Biz diyor para kaybediyoruz falan filan diyor. Bizim geri dönmemiz lazım diyor. Çok geç oldu diyor arkadaşlar. Gerçekten şu an ne Diyeceğimi bilmiyorum ama. Ee, bizi Bence oyalıyorlar bir an önce kaçmamız lazım gerçekten abi Bence sıkı... Aa, gece 3 gece 3 abi ve akşam 7 ee, gal galiba aynen Yo, sabah 7 sabah 7 galiba bakayım camdan ee, akşam 7 abi Tamam ee, klo karar vermiş arkadaşlar ee, tantrum yapacakmış abi ee, aynen ba arkadaşlar Ku dedi ki Biraz ben dedi rahatlamak için dedi biraz böyle yoga hareketleri falan filan o tarz bir şey dedi. Ee, ve bizim adam bizim çocuklardan birisi dedi ki ben şüpheleniyorum bunlardan dedi. Daha da fazla şüphelenmeye başladım dedi. Bizim buradan uzamamız gerekiyor dedi. Yani benim düşündüğümü yavaş yavaş herkes düşünmeye başladı. Ben abi bunu en başta söyledim yani. Ee, biz buradan nasıl şey yapacağız diyor. Ben e, hafızamı şey yapmak istiyorum diyor. Yani ee, delirmek üzereyim demek istiyor yani. Biz e, basitçe kontrol ediyoruz diyor Layla. E, buradaki e, sonsuz izleme programı falan filan ekranlardan diyor. E, sonra ne olacağını falan diyor. Ne hakkında konuşuyorsun? Layla arkadaşlar bizi izliyorlar mı şu anda? Aha kapaçılı kapandı. Akula geldi. Aha. E, aha bir öldü. Kulu arkadaşlar ölümden dönmüş abi. E, nasıl bir şey diyor? Sen e, ya, nasıl şey? Koyete. Koyete de arkadaşlar şey demek yani nasıl desem size çakal. Hani kurt gibi bir şey arkadaşlar. Abi gözünü seveyim ya. kurset var. Bu mu mekan hayaletler tarafından lanetlenmiş diyor. burası diyor lanetli diyor abi Layla. Arkadaşlar şu anda ne dediklerini gerçekten çözemedim. Herkes deliriyor galiba. Gerçekten şu anda deliriyorlar abi. Ee, hiçbir şey yanlış yapmadım ya ben evime gitmek istiyorum diyor. Kulod arkadaşlar şu anda değil de falan başladı. Elbette diyor ama biz biz sana inanıyoruz. Arkadaşlar Kulod'a bence sıkıntı yok ama şu Layla ben sıkıntı olduğuna inanıyorum abi. Biz şimdi ne yapacağız diyor. Vallahi yani iyi e, bak arkada tuvalet var yani bak şurada tuvalet var. E, ne bileyim hep birlikte sıra sıra tuvalete girip oturabiliriz abi yani ne yapalım abi uzayacağız tabii ki de. Otobüsü tamir edemediği için diyor üzgünüm falan filan. Diyor, affedin beni falan diyor. Arkadaşlar bilmiyorum ama ben yani kimseye güvenmiyorum abi bu saatten sonra. Direkt kendim direkt uzamam lazım abi. Direkt uzamamız lazım yani. Evet yine gündüz oldu. Güneşte güneş de yükseldi diyor. Ee, bizim yine yeme ihtiyacımız var diyor. Abi burada iyice mahsur kaldık yalnız ha. Ee, bana iki kere söylemene gerek yok diyor, çakallar hala burada diyor. Abi hala çakallar, çakallar falan burada diyor. Ee, kurtlar, murtlar varmış, dikkatli olalım demek istiyor. Ee, otobüste silahlarımız olacaktı diyor. Biz e, otobüsteki silahları, there weapons. Neden otobüste silahlar var diye sordu şeyde. Abi, something you are hiding from us. Kim bizden saklanıyor orada? Dedi. Abi vallahi arkadaşlar yani o kadar parkurlara geçtik, canavarlar falan filan. Yani gerçekten abi yani e, Herhangi bir ipucu görmüyorum diyor onları arayalım diyor Abi birden ortadan Kalktılar aha Ne oluyor hayal mi görüyoruz yine abi Aha Ay geri geldi kulo Her merhaba herkese diyor A gülüyor bir de seviniyor Layla nerede dedi Buraya. Abi gözünü se- Aha! Çığlık attı! Abi, op, abi, abi işte ne olduğunu anlatıyorum şu anda. Kesin doğru bilgi yani. Kesin hislerime güveniyorum. E, ee, bunların iki Kulo ile Layla aynı anda ortadan kalbi oldum. Sonra Kulo geldi ve gülerek bize e, ne yapıyorsunuz sonra tarzı konuştu. Abi Kulo canavar büyük ihtimalle. Canavar bunun kılına girdi abi. Kabinin içine girmemiz lazım diyor. Abi kesinlikle canavar bu şu anda içine girdi abi Kulo'nun. Ben size söyleyeyim yani. Ben abi gece 4 çok güzel abi. gece Dördüncü gece ve saat akşam 8'e doğru geliyorum. Ve abi geldik buraya. Çığlık bu taraftan geldi diyor. Geldiğiniz için hepiniz tebrik ederim diyor. E, bu gerçekten diyor e, güzel fikirde falan demek istiyor yani. Abi Kulo bence kesinlikle e, canavar abi. Bak Layla'yı soruyorum hala. Hala bu arkadaşlar e, şey diyor. Kulo hala hala şey, rahat davranıyor yani. E, bizim buradan uzamamız lazım dedim. Ee, siz hepiniz aptalsınız diyor. Siz hepiniz utopya'ya geldiniz. Şimdi plana katılma şansınız var diyor. Abi bak. De abi dedim abi. Buradan utopya çok uzak. Bu ee, kor şeydi. Ko ko garip tarzda bir şey. Kulo. Ee, abi Ayvas Hepinize teşekkür ediyorum falan filan diyor. Haha ha, gülüyor falan. Abi dedim abi Kulo'da bir şeyler var diye. Kulo'nun kılığına gir ya da gerçekten bu Kulo'nun gerçek yüzü. Abi ayva yedik. Vallahi ayva. Aha elbisesini çıkardı. Layla oldu. Ben Layla. Kulo değilim. Şimdi hepinize benim sırrımı söyleyeceğim diyor. Siz hepiniz öldünüz diyor ve gerçekten utanmanız lazım diyor. Gerçekten diyor. Ee, siz Utopya'da eğlendiniz falan filan diyor. Abi ayva yedik galiba. İnşallah şakadır abi şu anda. Bu olanları inşallah şakadır şu anda. Ee, ee, bu bu mekandaki ee, Burası bir kültür turu tarzında bir şey diyor ve e, sizin gibi hani biz büyük ihtimalle arkadaşlar bizim gibi insanları buraya getirip abi yok ediyorlar arkadaşlar. Bizim gibi böyle insanları tur yapmak isteyen, çöle gel gezmek isteyen insanları gelip yok ediyorlar. Eee abi. Abi bana silah verdiler şu anda. Eee Layla'ya ateş edelim mi etmeyelim mi? Ben ateş edeceğim abi. Ateş edeceğim. Vallahi ateş edeceğim yani. Kendimi güvene alayım abi yani. Ben kendimden başka kimseye güvenmiyorum çünkü. Abi ne oldu? Sen beni öldürmeye mi çalıştın dedi Layla. Siz günahlarınızın bedelini ödeyeceksiniz diyor. Abi silah vuramadım, ateş edemedim mi? Mer silahta kurşun yok muydu abi? Ne oldu? Abi bizi buraya attı. Arkadaşlar şu anda hani mesela biz şu anda meyizdeyiz ya labirentteyiz de. şu anda arkadaş hayal görüyor olabiliriz aslında. Şu anda biz arkadaşlar e, hipnoz etmiş olabilir abi ben size söyleyeyim. Çünkü arkadaşlar hani e, bu diğer yerlere gittiğimizde hep uyandığımızda hep olduğumuz yerdeydik yani. Şu anda büyük ihtimalle bir hipnoz etkisinde vesaire olup kendimizi labirentte zannediyor olabilir. Aha abi geldik buraya. Bak bu abi çıkış yok abi ayva yedik. Eee bütün engelleri açtınız diyor. Abi gözünü seveyim abi. Biz sen ve neden e, bunları yapıyorsun dedi bize. Abi. Biz sadece simülasyonuz. Ne oluyor abi? Ben her şeyi kontrol ediyorum fakat diyor sizin diyor direnciniz diyor. Direndik diyor. eee Ne yapacağız burada? Nasıl çıkacağız diye sordu. Sessizlik şimdi siz hepiniz diyor eee yaptığınızı ödeyeceksiniz. Abi ne yaptık ki gözünü seveyim. Vallahi arkadaşlar ay ayva yedik galiba. Ne oldu? Dubai e eee oha klonun bedeli birkaç gün önce bulunmuş. Ancak Layla hala bulunamamış. Eee insanların şeyleri e Çöl çölün etrafında bulunmuş abi. Bizimle birlikte arkadaşlar buraya gelen seyahat eden kişilerin bedenleri diğer tarafta kasap tarafından falan arkadaş oralarda bulunmuş yani. Abi gözünü seveyim ya. Neyse arkadaşlar vallahi olayı çözdük ama yani bayağı bir korkunçtu abi. Yani bir psikolojik olarak şeydi yani. Hipnoz edildik bilmem ne olduk falan filan. Neyse arkadaşlar hepiniz seyircilerinizi unutmayın ve hoşçakalın.